Efendim tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan şu anda karşınızda gördüğünüz uyarı ve efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda mevcut olan bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler. Kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Efendim şimdi sizlerle birlikte önümüzdeki yeni işlem haftasına hazırlık yapmaya devam edeceğiz. Yani kapanış haftalık bazda nasıl geldi Borsa İstanbul'da? Elimizdeki koşullar bizlere teknik manada neler göstermekte, nedenleriyle birlikte önümüzdeki haftanın en önemli takip seviyeleri, destekleri ve dirençleri hangi bölgeler olacak? Borsada neler bekleyeceğiz? Konumuz yani bu olacak. Önümüzdeki haftanın hazırlığı. Yani yarından sonraki süreç. Şimdi kaç kapattık biz? beş bin yüz doksan bir puanlamasındayız. Sürekli sizlerle birlikte endekste R S I bazlı bir güç kaybı olduğundan, volatilite bazlı hareketlerin yine olmaya devam edebileceğinden, piyasanın eskisi kadar güven vermediğinden, aynı zamanda beş bin beş yüzün çok ciddi bir direnç olup orada düşen trend direnci oluştuğundan ve beş bin iki yüz seksen bölgesinin altında kapatılmaması gerektiğinden bahsediyoruz. beş tane nedenimiz vardı malumumuz. beş tane koşul sayıyorduk birlikte. Yani biz nedensiz bir şey anlatmıyoruz. Biliyorsunuz zaten tekniğimizi. O yüzden tekrar kısaca özetliyoruz. Diyoruz ki şimdi buradaki güç kaybından bahsettiğimiz şey şu. Endeksin bak şu anda mesela bugüne göre konuşalım. Hadi üç gün beş gün önceye göre de konuşmayalım. Endeks şu anda kaç seviyesinde? beş bin yüz doksan yuvarlayın. beş bin iki yüz deyin. Tamam, beş bin iki yüz deyin. Konuşması ifadesi kolay olsun. Şimdi beş bin iki yüz ifadesini kullandığımızda endeks bu bölgelerde doğru mudur? Peki endeks daha önce Aralık ayının başında beş bin iki yüzlü puanlarda değil miydi? Bakın görüyor musunuz? beş bin yüz seksen beş bin iki yüzlü puanlarda değil miydi? Değil mi? Oradaydı bu endeks beş bin iki yüzlü puanlar içerisinde seyretmeye devam ediyordu. Peki o bölgelerdeyken bakın şurası on üç Aralık Salı günü mesela o beş bin yüz seksen beş bin iki yüz bölgesinde olan BIST yüz endeksinin R S I değeri neredeydi? Bakın görüyor musunuz? Bak neredeydi? Şimdi birlikte işaretliyoruz. Bak nedensiz bir şey anlatmıyoruz. Şimdi endeksin fiyatları aynı yerde değil mi? Aynı yerde. Yani bundan yaklaşık biz Aralık ayının başında da e, beş bin iki yüz puanlamasındaydık. Bugün de beş bin iki yüz puanlamasındayız. Yani endeks o gün de beş bin iki yüz, bugün de beş bin iki yüz. Tamam aynı. Değil mi? Ama işte arka planda öyle değil. Yani biz aynı olduğunu görürüz. Yani bir bakan evet aynı der ama Arka plana baktığında, yani arkadaki güce baktığında güç birbirini tutmuyor. Yani o zaman biz beş bin iki yüzdeyken bakın şurayı takip edin. Bakın R S I değeri kaçmış? yetmiş altıymış, görüyor musunuz? Bak yetmiş, işte yetmişlerin üstündeymiş sonuçta. yetmiş, yetmiş beş, yetmiş altı o bölgelerdeymiş örneğin. Daha sonra R S I tarafında sürekli momentum kaybı başlamış. Daha sonra R S I, daha da endeks yükselmiş. Rekora doğru gitmiş. beş bin yedi yüze gitmiş ama hep düşmeye devam etmiş. Tekrar endeks eski fiyatlarına geri dönmüş. Bak yine beş bin iki yüzlü fiyatlardaydı ama R S I bu sefer kırk sekizde. Yani orta bant olan ellinin bile altına inmiş ve o zaman yetmiş dörtlerde olan, e, R S I puanı endeksin fiyatlaması aynı olmasına rağmen düşmüş. Yani kimse hayır burada güç kaybı yok, güç artmaya devam etmiş demez. Şirket endeksin fiyatı aynı ama R S I bandı sürekli olarak bakın buradan itibaren momentum kaybetmeye devam ettiğini görebiliyorsun. Ya da yalnızca şu iki bölge aralığını izlesen bile burada momentum kaybı olduğunu görebiliyorsun. Burada bir yükseliş yönlü bir hareketlilik yok. Tamam, biz R S I tarafının sürekli yükselişini beklemiyoruz. Ama sonuçta birinci olan koşul R S I burada, e, bunu göstermekte mi bizlere? Evet, göstermekte. O yüzden birinci meselemiz buydu bizim. Daha ben bunu size beş bin beş yüzden beri anlatıyorum. Ben bu ilk görüntüyü daha Ocak birde anlattım sizlere. O yüzden bu görüntü zaten vardı. Yani bugüne özel bir şey değil bu. bir Ocak'tan beri izleyenler zaten biliyorlar. Daha bir Ocak'ta biz bunu dedik ki artık endeks artık ortaya bunu çıkartmaya başladı. Borsa o zamanlar daha beş bin altı yüzdü. O zaman daha bu tespit edildi. Yani bunu herkes biliyor. Yani özel bir şey anlatmıyorum. Bizim birlikte gördüğümüzü anlattığımızı herkes biliyor demektir. Bu zaten vardı bir Ocak'ta ama artık iyice onaylanmaya başladı farkındaysanız. Artık daha da görüntü netleşti. Ocak ayından bu yana. Ocak birden bu yana otuz günlük süreçte daha da ortaya çıkmaya devam ediyor farkındaysanız. Bu bir. Vardı, var olmaya devam ediyor anlamına geliyor. Yani değişiklik yok burada. Bunu biliyorduk. İki. Son yaklaşık geçen hafta yaşanan gelişmelerle birlikte tekrar ne dedik birlikte? Volatilite bazlı hareketler başladı yine diye. Demek ki bu da tekrar volatilite bazlı hareketlerin olma olasılığının, volatilite ne demektir? Fiyat oynaklığı. Fiyat oynaklığı demek yani olağan dışı fiyat ve miktar hareketleri. Yani oynaklılık çok fazla. Makas aralığı çok genişliyor. Marj çok açılıyor anlamına gelir. E, bu da oynaklığın, aksiyonun yükseldiğinin göstergesi olabileceğinden bahsediyorduk. Bu da hala vardı. Değil mi? Daha geçen iki hafta, bir, bir hafta önce bunu anlatmaya başladık. Bu da hala var olma olasılığı var olmaya devam edebiliyor. Bu da ikiydi. Üçüncüsü gelen yorumlar ve geri bildirimler dahilinde. Şundan hep bahsediliyor yatırımcılar tarafından ve ki bu da gerçek aslında. Ee, üçüncü koşula geçelim şimdi. Piyasa güven vermiyor. Bir piyasa niçin güven vermez yatırımcıya? Çünkü şirketler yükselmiyorlar. Yani endeks düşüyor, şirketler düşüyor. Tamam, buraya kadar hemfikiriz. Ama endeks yükseliyor, şirketler yükselmiyor. Bu, bu niye olmuyor? Yani yükselirken niye yükselmiyor? Düşerken düşmeyi biliyoruz ama.
Bizim şirketler önde koşuyor. Şimdi böyle bir durumda endeksin bu sefer yatırımcılar tarafından görüşü de şuraya doğru çıkıyor, çıkmaya başlıyor. Diyorlar ki bu sefer endeksi belli başlı şirketlerle yukarıya taşıyorlar. Tepkileri yaptırıyorlar. Belli başlı şirketlerin yükselişi var ki çoğu şirket yerinde sayıyor. Eski fiyatına anca dönebiliyor bazı şirketlerde. Onlarla bu hareketi yaptırıyorlar ama düşünce bütün şirketler düşmeye kaldığı yerden devam ediyorlar. Zaten bizim şirket bir şey yapmamıştı diyor yatırımcı. İyice düştükçe de düşmeye devam da ediyor. Yani eski fiyatına bile bırak dönmeyi, tepki bile yapamayan şirketler var hala. O yüzden bu da piyasaya güven vermediğini gördük yatırımcılar tarafından. Doğru mudur? Yani bu piyasaya güven vermez zaten mantıken de. Yine bu tür yorumlar ve geri bildirimler dahilinde bunu görmekteyiz. Bu da üç. Bunu hep anlatıyoruz. Anlatmaya devam da hala ediyoruz. dört. Hep beş bin beş yüz anlatıyordum sizlere. beş bin beş yüzün kırılması lazım ki bir sonraki dirençler gelebilsin. Bu iş böyle ilerler. Çünkü endeks en son beş bin beş yüz puanlamasına bakın geldiğinde bakın çiziyorum. Nedense bir şey anlatmıyorum. O zaman da anlatmıştım. beş bin beş yüze geldiğinde geri çekilmişti endeks biraz diye beş bin iki yüz seksene kadar farkındaysanız. Öyle beş bin yedi yüze gitmiş, kıramamış, geri çekilmişti. Bak yine o zaman beş bin beş yüze şimdi yine geri geldi. Ama bak yine beş bin beş yüz kırılamadı, geri çekildi. Görüyor musunuz? Bu yüzden o zaman da beş bin beş yüz anlatmıştık ama beş bin beş yüz çok ciddi direnç görevi gösterdi. Yani tamam bir dirençti ama çok daha ciddi volatilite getirdi endeks. Bu yüzden hala biz beş bin beş yüzde şu bölgeyi unutmuyoruz. Buradaki bölgenin kırılımına hala odaklandığımızı da ifade ediyoruz. Bu da dört. Dördüncü koşul beş bin beş yüz direnciydi. Beşinci değer koşul ise neydi? beş bin iki yüz seksen ki bu hafta bunu güncelliyoruz. Bunu beş bin üç yüze doğru yükseltmeye artık başlamamız gerekecek. Şuradan bir BIST yüz endeksinin on üç günlük ortalamasına bir bakmam lazım. Tabii beş bin iki yüz seksen doğru söylüyorum. beş bin iki yüz seksen. Yani bu beş bin iki yüz seksen puanlaması önemli. beş bin üç yüzlerde psikolojik düz bir fiyat. O bölgelere odaklanmaya devam edeceğiz. Gelelim beşinci koşula. Biz de diyoruz ki endeks tarafında bu zaten şu anda kaç kapattık? beş bin yüz doksan kapattık. beş bin yüz doksan kapanış demek zaten endeksin, e, haftalık pivotunun, aylık pivotunun, on üç günlük, yirmi günlük ortalamasının altı kapatmak anlamına geliyor. E bir de bunun üstüne beş bin iki yüz seksen, beş bin üç yüz puanlamada kırıldı mı? Kırıldı. E bunların üstü tutunma yok. Teknik koşul da artık bu sefer bu kadar çok nedenin yanında oluşmaya başladı. Bu da bizlere tabii ki ne anlamına geliyor? Düzeltme olasılığı anlamına gelmeye başlamıştı. Daha bunu birlikte çarşamba günü anladık. Perşembe devam etti. Cuma'da devam etti farkındaysanız. Yani çarşamba, perşembe, cuma hep aynı şey. Daha çarşamba anladık ki endeks beş bin, beş bin elli isteyecek değil mi? Oranın doğru olasılığını ortaya çıkartıyordu. beş bin iki yüz seksen, beş bin üç yüzlerin üstünü kapatmamız lazım. Eğer bu olmazsa endekste artık beşte beş olduğundan, yani beş tane koşulum vardı. beş tane birlikte çizdiğimiz, ifade ettiğimiz koşulumuz vardı ve beş, bu beş tane koşul aşağı yönlü kırıldığını daha çarşamba günü net gördük. dört koşul vardı da bir beş bin iki yüz seksen aşağı kırılmıyordu. O da kırıldı, beşte beş oldu yani anlayacağınız çarşamba günü. Perşembe, cuma'da devam ettiğini dedik hep beraber. Artık beşte beş olduğundan zaten bu dört tane negatif sinyal olarak ifade edilebilecek direnci, volatilitesi, piyasaya güven vermiyor oluşu, negatif uyumsuzluğu gibi R S I tarafındaki göstergelerin var olduğundan bahsediyorduk. Bir de teknikte koşul yerine gelince beşte beş olmuştu. Bu da bizim artık destek sayabileceğimizin göstergesiydi. Hatta yatırım şirketleri bile sabahları artık ne diyordu? Temkinli olun diyordu. Ki buna da anlattım sizlere her sabah. Temkinli olunması gereken herkes ifade ediyor diye. O yüzden toparlarsak sonuç.
Sonuç endeks beşte beş şu anda. Herkes bu konuda hemfikir mi? Evet, hemfikirse. O zaman endekste hala ne anlatacağız? beş bin iki yüz seksenin altında kalmayıp beş bin üç yüz üstü kapanışlar gelmediği müddetçe dalgalanmalar. İkincisi desteklere doğru hareketlenmeler. Yani bu desteklere doğru hareketlenmelerden kastımız da hala daha önce de anlattığım bu işte Perşembe Cuma vurup da döndüğü yer olan beş bin, beş bin elli puanlaması malumunuz. Burası hala e, geçerli. beş bin altmış ikiye doğru yükselmiş elli günlük ortalama. Bu bölgeyi izlemeye. Burası patlarsa efendim aşağıdaki destek noktalarını anlatmaya. Yani ne demiştik ya hep beraber dört bin dokuz yüz puanlamalar vardır diye. Onlar aşağıdaki destekler yüz günlük ortalama daha önce bu endeks düştü. Değil mi? Sizler de gördük. Bu endeks daha bundan yaklaşık olarak on beş gün önce baktığımızda bu endeks dört bin dokuz yüz yetmişlerde değil miydi? Değil mi? O puanlarda dört bin dokuz yüz yetmişlere inmedi mi bu endeks? İndi. Daha önce bu endeks baktığımızda buradaki dört bin sekiz yüzlere dört bin yedi yüz elli puanlamasına inmedi mi? İndi. Demek ki bunları yazabiliriz. Yani çok özel şeyler değil bunlar. Buradaki bölgeler ifade demek ki edilebilecek teknik koşullara sahibiz biz. Yani bunlar söyleyebiliriz demek dört bin sekiz yüz dört bin yedi yüz elli puanlamaları ya da endeksin bakın şuradaki düştüğü nokta görüyor musunuz? Bakın kaç burası? dört bin altı yüz, bak dört bin beş yüz elli. Bak bunlar hep demek ki ifade edilebilir. Bu demek değil ki bunlar gelecek. Bu demek değil. Burası bakın olay şu. Bu endeks beş bin beş yüz olan noktasını aşamıyor değil mi? Aşamazsa demek ki endeks zaten direnci kıramıyor. Direnç kırılamıyor. Endeks direnci kıramazsa ilerleyemez. Direnç çünkü direnci getirir. Bizden böyle bir şey yok. Bu bir. Bir ne var? Tutunan bir bölge vardı. Bir de bu tür koşullar vardı. E bu da aşağı kırıldı. Şimdi böyle bir koşulla gidip de altı binler altı binin üstünü anlatamazsın ki. Hep bu yüzden destek anlatma olasılığım vardır. O yüzden hep anlattım sizlere. Bu endeks beş bin beş bin elli olasılığı var ama altına patlamamalı diye. O yüzden destek bire indik biz. Bundan sonra destek bir kırılırsa destek iki anlatırsın. Destek iki patladı, destek üç anlatırsın. Destek üç patlarsa destek dört anlatırsın. Ha bu kırıla kırıla ilerler. Yani merdiven gibi düşünün bunu. Bir alttaki bir alttaki kata inersen bir alttaki kata inersin. Bu bu şekilde ilerler. Gidip de artık endeks burayı kırdı hadi dört bin beş yüz elli gelsin demezsin. Bu mantık dışı harekettir. Böyle bir şey yok. Ama bilirsin. Endeksin nereye doğru olasılıkların önünü açtığını bilirsin. Bu yüzden bize diyoruz ki endeks bak ilk desteğe geldi. Tutundu, toparladı, hemen onların üstü kapattı. Yani gidip de bunların altına inmedik. Bu, bunların altına inmememiz gerektiğini ifade edip endeksin her zaman bu fiyatların üzerine yerleşmesi gerektiğini vurguluyoruz çünkü konu bu. Hala bunların altına inilmemesi ve tamamıyla hemen hızlı bir şekilde bunların üzerine yerleşilmesi gerektiğini ifade etmeye devam edeceğimizi değerlendirmekteyiz en az. Ki destek anlatılmasın bizlere. Olay bu. Mesele bu anlayacağınız. Bakalım izliyoruz. Bir olağan dışı bir durum yine olursa anlatmaya tabii ki devam yine ben size ederim. İşin özeti budur. Diyelim kendinize iyi bakın. Efendim bir sonraki videomuzda şimdi yayın programımıza devam yine ediyoruz. Ee, Şişecam, Petkim, Tüpraş, Aselsan ve Sasa Polyester gibi şirketlerimizin haftalık hem kapanışlarını değerlendireceğiz hem de sizlerle birlikte e, önümüzdeki haftanın hazırlığını yapmaya devam edeceğiz. Diyelim kendinize iyi bakın. Mutlu pazarlar, hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.